Ölürsen kaldırırım o yarra.
Oo.
Aynı şey, aynı şey, aynı şey. Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum, bir daha sıkıyorum.
Yap bakayım, yap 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 yap.
Bir. Aa çıktı orospu çocuğunu vur. Oha bu ne? Ananla mı kaç kişiler?
Ananı sikeyim, bu ne?
İ- İçeri bir girdim kanka. Tipleri görmen
Kanka.
lazım. Fare gibi bana bakıyorlar.
To become naked amına koyayım ya, var ya aşırı şeydi. Epikti. Ananı sikeyim, adam arkada. Ne yapıyorsun burada orospu çocuğu?
Nasıl yani?
Ananı sikeyim. Önden arkadan siktiler kanka. Önden hem götten hem andan siktiler. Ah good to know yazıyor adam. Ah yazıyor adam. Ah.
Aa sikildim diyor.
Ah. <laughs> Sikilmiş diye. Tak.
Bilemem. Bir daha bir daha geliyor.
Bomba.
Hazır mısın? Bir daha geliyor.
Bomba. Bomba var.
Atıyorum. Gerek, gerekli her şeyi attım. Claymore var. Claymore var. Orospu çocuğu mayın koymuş. Giremedim. Ananı sikeyim. Ay iyi ki bu kaldıran onu taş alıyor anladım.
Ananı sikeyim.
Karşıda adam var. Karşıda adam var.
Ananı sikeyim.
Ölme.
G on sekiz öldürdü beni.
Ya Türk orospu çocuğu. Ananın Türklüğünü sikeyim. Amına kodumun Türk'ü. Orospu çocuğu Türk.
Senin ana, senin baban Kürt.
Seni sikerim, düzgün konuş.
Sana demedim ki ben ya.
Ha tamam. Anne biz Kürt müyüz?
<laughs>
<laughs> Dünyanın en iyi sorusu ya.
Ben ben bir gün anneme sormuştum. Demiştim ki anne babam biraz esmer demiştim. Azıcık da hani tombul.
Tombulukla ne alakası var? Orospu çocuğu. Adam yemek yemiş amına koyayım.
Ne bileyim amına koyayım.
Yemek yiyince Kürt Kürt mü oluyor?
<laughs> Dedim anne dedim babam biraz esmer bir adam. Bayağı da siyah mesela saç falan.
Tamam.
Saçı simsiyah kömür gibi. Gözleri de siyah. Babam Kürt olabilir mi dedi.
O ne dedi? Evet demiştir. Ne diyecek amına koyayım?
Neyse bir şey oldu daha sonra. Unuttum.